Şimdi burası Berlin. Berlin'de pandemi yasakları <laughs> protesto ediliyor. Orada da yasaklar getirildi. Ee, yasakları protesto edenlere de polis müdahale ediyor. Bu tabii çok hani bizim için normal bir görüntü. Polis panzerden su sıkıyor insanlara. E ne var ki bunda diyoruz. Tabii öyle değil. Yani Almanya için garip bir durum. Almanlar da hep şey yazmışlar Twitter'a. Bu ne, ne burası, Belarus mu, bu ne böyle falan yazanlar olmuş. Neyse, şimdi dünyanın her yerine yine kısıtlamalar geldi. İki aşı, bir Moderna'nın aşısı, bir Pfizer-BioNTech'in aşısı gündemde. Bakalım yakında gelecek mi, gelmeyecek mi? Bu aşıları yaptıralım mı, yaptırmayalım mı? Bir de Bill Gates'in bir açıklaması benim dikkatimi çekti. Bill Gates işte bu aşılara da fon ayıran bilim insan, şey, iş insanlarından bir tanesi. covid on dokuz sonrası bile diyor artık eski hayatınızı unutun. Öyle eskisi gibi toplantılar, iş seyahatleri falan olmayacak. Dünya yeni bir dünya olacak diyor. Bunu da not edip hemen Önder Ergönül hocama döneceğim. Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Şimdi e, bu kısıtlamaları nasıl buldunuz? Öncelikle onu sorayım. E, beğenenler var, beğenmeyenler var, yetersiz diyenler var. Ne diyorsunuz?
Evet, tabii bunlar olabilecek minimum kısıtlamalar. Ee, aslında kısıtlamalar için öteden beri bir takım modeller, rakamlarla uğraşılıyor ama artık ro- e, rakamlar, modeller devri geçti. Pratik, pratiğin dayattığı şeyler. Nedir bu pratiğin dayattığı durum? Ee, bir kere Covid nedeniyle yatan hastaların ortalama yatış süresi on günden aşağı değil. on hatta on beş güne varan uzun yatışlar oluyor. Dolayısıyla bu hastanelerin şişmesine neden oluyor. Tıkanıyor hastaneler ve bu noktaya geldi İstanbul. Ee, sürekli yeni hastaların gelmesi bütün hastaneler için geçerli bu, özel kamu. Ee, ve zaman içerisinde önümüzdeki haftalarda da giderek e, tamamen tıkanma ve şişme durumu söz konusu olmaya başladı zaten. Böyle olunca ilk yapılacak şeylerden birisi Nisan-Mayıs aylarından bildiğimiz gibi en azından mutlak kısıtlama olmayacaksa, hani çok radikal noktaya varıp işte Çin'de yapıldığı gibi bir ay kapansın filan. Bunları demek de kolay tabii ama bunun pratikteki e, yansıması kolay olmuyor. Ama en azından bir hafta bekliyordum ben açıkçası. E, kısıtlama olacağı kesindi. Bunu arkadaşlarıma da ifade ediyorum ama ben hani on dört gün birçok ülke uyguluyor bu arada, Avrupa ülkeleri, Batı Avrupa ülkeleri. on dört gün yüksek.
Bunu niye on dört gün hocam? Niye on dört gün? on dördün olayı ne?
Kuluçka. Yani kuluçka süresi on dört olduğu için iki hafta. Ama mutlak birebir kuluçka süresini esas almaktansa da e, böyle bir iki hafta kapatalım gibi bir söylenen bir laf var. Ama dayanabileceği en sağlam yer kuluçka süresi. Yani kapattığınız zaman artık dışarıdan birbirine bulaşmayacak şekilde virüsler evin içinde hapsolmuş oluyor. Elbette bunun için ideal olan Çin bunu en başında bir ay yaptı. Şimdi Çin'in durumuna bakar mısınız? Çin'den çıktı bu aslında ama Çin müthiş avantajlı bir noktada. Dünyada neredeyse en az hasta sayısı olan <laughs> Çin oldu. Ee, nasıl oluyor Çin'de falan derken bütün ülkeler katladı Çin'i. Ee, ama çok radikal önlemler aldı. Radikal önlemi de alan tek ülke Çin oldu başlangıçta. Şimdi e, tabii ki radikal önlem almak bitirir, bitirir, büyük ölçüde bitirir. Çünkü herkes evine kapandığında dışarı çıkma olmayınca'dan e, virüs bir şekilde e, içine kapanarak e, bitecektir nedeniyle düşünülüyor. E, on dört gün.
Ya biz şey mi yaptık? Biz de Avrupa'da hani böyle bir kapattık. Yani Türkiye hiç böyle yüzde yüz kapanmadı ama bir takım tedbirleri uyguladı. Tam bitmeden yine açtık. Yani mesele o mu oldu?
Tabii, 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 tabii ki, tabii. Yani burada
Ya işte öbürüne de ekonomi dayanmıyor. İşte bir takım hele Avrupa'da anayasal haklar devreye giriyor falan filan. Pek çok Avrupa ülkesinde devlet anayasal hakları gerekçesine vücut bütünlüğüne müdahale olacağı için vatandaşları maske tak bile diyemiyor falan.
tabii,
Yani işte hani o özgürlük güvenlik dengesi konuşuluyor.
tabii, tabii.
Şimdi hocam bir de bu aşı meselesinde bu işte Pfizer aşısı ile ilgili bütün ülkeler sıraya girmiş. İşte biz üç milyon aldık, biz beş milyon <laughs> aldık, biz sekiz milyon aldık falan açıklıyorlar. Türkiye'den böyle bir açıklama gelmedi. E, devlet mi alacak bunu, özel hastaneler kendileri mi alacak?
Evet.
Nasıl oluyor?
Tabii şimdi bu aşının, bir tek aşının fiyatı, bir kutu aşı yirmi dolar gibi söyleniyor. Yani yüksek bir para bu aslında. yüz elli T L'de de daha fazla anlamına gelir. Sonuçta bu ciddi bir ekonomik yük yaratır Türkiye açısından da, bütün ülkeler açısından. Ee, tabii çoktan parasını vermiş ülkeler var. Ee, tabii bu arada aşı bakalım ne kadar başarılı olacak. Bir de bu tartışma var. Hani BioNTech'in ya da diğerlerinin, e, Moderna'nın aşıları, bunlar acaba ne kadar başarılı? Bunu da konuşabiliriz. Ama diyelim ki başarılı oldu. Başarılı olduktan sonra zaten BioNTech firması Pfizer, Amerikan Pfizer firmasıyla anlaşma yaptığı için Amerika parayı bastırdı, alacak. E, e, bir avantajı var. Türkiye yine bir şans e, mı diyelim artık, yüzüne gülen bir avantajlı durumu nereden yakaladı? Aşıyı bulanlar Türk, karı koca, Türk kökenli. Yani e, uluslararası literatürde de Türk kökenli Alman diye geçiyor bu arada. Bunu da belirtelim. Hani biz Türk diye çok sahipleniyoruz, çok mutlu oluyoruz ama bu kişiler Almanya'da yetişmiş kişiler. Tıpkı Aziz Sancar'ın da Amerika'da yetişmesi gibi. Yani ana çalışmalarını yapması gibi.
E, tamam ama bu yani şimdi Türk asıllılar diye bize aşıyı bedavaya verecek halleri yok.
İşte burada şöyle bir durum var. Ee, şöyle bir takım e, duyumlar alıyoruz.
E, bu Türk kökenli Alman çift Türkiye ve Almanya için bir ayrıcalık talep ettiğini biliyoruz. Yani bu bilim, evet, bilim insanlarımızın yine bir duyarlılığını sürdürmesi çok güzel bir şey.
Öyle mi? Hmm.
Bu çerçevede e, Türkiye'nin bir belki avantajı olabilir. Henüz kesinleşmiş değil. Çünkü son sözü kapitalizmde <laughs> parayı bastıran söylüyor biliyorsunuz. Önceden satın almışsa ülkeler, parasını vermişse o aradan Türkiye'nin çıkması, yani çünkü Türkiye hiç oyunda yok hesapta şu an, düşünün. Ee, Amerika sadece e, bu aşı değil, Moderna aşısı da Amerika'nın aşısı. Birçok yatırım yapıyor.
Peki şunu sor, bunu devlet mi alır yoksa mesela gider Amerikan hastanesi kendisi, kardeşim ben parayı yaptırana vereceğim bu aşıyı deyip Amerikan hastanesi gidip kendi kendisine bir milyon aşı mesela alabilir mi? Burada da satar işte.
Yok. Tür- Türkiye için yapamaz.
Olmuyor mu?
Türkiye için olamaz.
Hı.
Çünkü Türkiye'de de belli kurumlar var. Örneğin Türkiye'de olacak şekilde bakanlık üzerinden, bakanlığa bağlı yine Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz İla-, e, Kurumu e, planlar bunun dağıtımını. Onu da bırakın, e, fakir ülkeler çok etkilenmesin diye Dünya Sağlık Örgütü önce kurmuş COVAX diye bir organize platform var. COVAX denilen bir platform. E, ve bu platform bunu dengelemeye, eşitlemeye çalışır dünya ölçeğinde. Hani ben de bir uluslararası e, yazar ya da bilim insanı grubuyla bu COVAX değil ama başka bir platformun e, üyesiyim. E, dünyada bu nasıl olmalı, nasıl sağlanmalı? Hani Türkiye gene diyelim orta ülke or, e, ama daha kötü, yani ekonomik anlamda daha yoksul ülkeler var.
Hı.
Bunlar hiç alamayacak mı mesela gibi. İşte bir takım iyi niyetli bilim insanları da bir yandan da bunun lojistiği çerçevesinde uğraşıyorlar şu anda.
Şimdi aşı ne kadar işe yarayacak onu da konuşalım dediniz. İşe yaramama ihtimali var mı? Bir de buna m R N A teknolojisi olduğu için e, hücrenin içine giriyor ve hücrenin yapısını değiştiriyor bu aşı.
Evet.
Dolayısıyla mesela atıyorum bu aşıyı yaptıran on beş sene sonra yirmi sene sonra kanser olabilir mi? Şimdi böyle de yazanlar, çizenler var. Yani mümkün mü bu? Hani gözü kapalı hemen yaptırmamak mı lazım ki bu aşıyı?
Evet, şimdi o zaman yeni aşı karşıtlığı <laughs> söylemiyle bir grup oluşabilir ama şöyle, bence onu bilemeyiz. Yani e, sonuçta bu aşıyı olanlar taşıyıcı R N A, hani M, oradaki M messenger, taşıyıcı R N A üzerinden ileride acaba bir takım başka e, reaksiyonları tetikler mi gibi düşünmek çok uç olur.
Hmm.
Yani onu e, kimse düşünmüyor ama benim kaygım
Ya şimdi bu m R N A yani ne, ne demek o? Nasıl oluyor? Yani hücrenin D N A'sı mı değiştiriliyor? Şey, yani virüsün D N A'sı mı değiştiriliyor da virüsün nasıl nasıl oluyor?
yok aslında. Şöyle, şimdi virüs, bu bir R N A virüsü. Yani D N A bizim çifte sarmalımız vardır. Bir de R N A vardır. R N A virüslerinde D N A'ları olmaz ama çoğalmak için buna ihtiyaç duyarlar. Bunun için de insan hücresine girerler. Bir nevi parazit gibi.
Kendi kendisine çoğalamaz. Kendisini üretmek için, yani yaşamın temel kuralı virüsler için de geçerli, üremek.
Hı hı.
Yani çoğalmak, sağ kalmak, işte neslini sürdürmek amaçlı insan hücresine girer. Girdikten sonra D N A'sından yararlanarak canlı hücrenin, başka konakçı hücrenin diyelim, R N A'sını oradan çoğaltır. İşte oradaki R N A ile kompetisyona giren bir aşı. Bunun özelliği o. Onun için o taşıyıcı R N A aşısına karşı olması ve orada hücre içinde bloke ediyor.
Hı.
Hücre içinde blokaj ilk kullanan yöntemlerden, normalde kanserde kullanılıyor. Yani kanser hücresinin çoğalmasını engellemek için kullanılan bir şey aslında. Kanser, bu arkadaşlar da Uğur Şahin ve Özlem Türeci biliyorsunuz kanser hücresi aşıları üzerine çalışıyorlar öncesinde.
Hı.
Hiç aslında enfeksiyon hastalıkları üzerine çalışmış değiller öncesinde. Buradan yola çıkarak biz acaba bu yöntemi bir enfeksiyon hastalığında kullanabilir miyiz diye e, ileri çıkıyorlar ve bu yaptıkları çalışma ön ve evvelki tüm kariyerlerinden çok öteye onları taşıyan bir çalışmaya dönüşüyor.
E, peki o zaman yani bu öyle şey olmaz diyorsunuz. Yani bu böyle m R N A aşısı olması işte ileride insanı kanser edecek, başka yan etkisi olacak falan anlamına gelmeyebilir diyorsunuz. Gelmez demiyorsunuz da gelmeyebilir diyorsunuz.
Tabii. Tabii bilemeyiz aslında, bunu bilemeyiz. Hani buradan kanser olur diye insanlar bunu düşünmezler yaparken.
Hı.
Şu anki soruna çözüm odaklı çalışır. Yani normalde kafamız. Önümüzde bir sorun var şu an. Dünyayı etkileyen, ekonomileri çökerten, insanları öldüren bir durum var. Biz bunu nasıl çözeceğiz diye ortaya çıkılır. Ama genel olarak bakıldığı zaman bu tür aşıların, hani önceden de sizin de yaptığımız programlardan böyle müthiş bilinmedik yan etkileri dünya tarihinde çok da yoktur.
Hı.
O yüzden biz
Bu m R N A teknolojisi başka kullanılan aşı var mı ya da başka bildiğimiz yok.
yok. Henüz yok. Henüz evet.
Bu ilk olacak.
Evet, orijinali o. Moderna da öyle. Bakın Mo, Mode sonra R N A diye bitiyor zaten. O da bir R N A aşısı. Bunların R N A aşılarının asıl problemi çok ileri derecede soğuk ortamda saklanmalı. Yani e, eksi seksen, eksi yetmiş.
Evet.
İşte esas mesele de bu. Lojistiği, yani bu aşının lojistiği, yani üretimden alıcıya gidinceye kadarki nakli meselesi en çok tartışılan şeylerden bir tanesi. Nasıl olacak diye.
Şimdi tabii işin evet yani zaten anlaşılan bu aşı ilk önce tüm dünyada önce sağlık çalışanlarına yaptırılacak. Daha sonra e, işte en riskli gruplara yaptırılacak ve yani daha genç bir kronik hastalığı olmayanlar falan ilk aşamada aşılanmayacak. E, o zaman yani biz iki bin yirmi biri de böyle geçireceğiz gibi görünüyor değil mi? Öyle, böyle baktığımız zaman.
Evet. Evet, bir de esas mesele şu, hem bir o var, bir de şu an enfeksiyonu geçirmiş olan kişiler yeniden geçirebiliyorlar. Yani bağışıklık sistemi kalıcı olmuyor alanlarda bile. Şimdi bütün aşılar var olan enfeksiyonun taklidi üzerine yapılır. Yani taklidini bir yana bırakalım.
Hı hı.
Aslında zaten bu işin asli durumunda enfeksiyon geçirmiş olanlarda bağışıklık azalıyor ve bu kişiler tekrardan bir daha enfeksiyon geçirebiliyorlar.
Şimdi bu çöz, anlayamadığımız bir şey. Bunu bu aşıyı bulanlar da bilmiyor. Buna, bu aşı buna çözüm olacak mı? Kimse bilmiyor.
Ha.
Yani üç ayda bir, üç ay sonra şu an çoğunluk yüzde seksen, üç ay sonra bu antikorlar düşüyor. Biz peki üç ay sonra yeniden aşı olacağız mesela? Bu bir soru bu. Yani bu önemli bir soru. Bu soruya Uğur Şahin veya Özlem Türeci'nin çok açık net yanıtları yok. Sadece başarı ölçütü olarak biz hastalığı geçirmiş insanlar gibi yüzde doksan oranında, hatta bugün bir rapor var yüzde doksan beş deniyor şimdi. Aynı grubun, e, BioNTech'in ve e, bu şekilde biz koruna, korunabileceğiz deniyor. Korunuyoruz elimizdeki bu kısa küçük verilerden kaynaklı. Ama bunları göreceğiz tabii yani. Bunlar heyecan verici olmakla birlikte göreceğimiz şeyler.
Yani sizler için heyecan verici tabii. <laughs> Peki bu Rusya ile Çin'in aşısı var ama onlar R N A aşısı değil. Onlar grip aşısı gibi anlaşılan.
Evet. Daha eski bile, yani Rusların falan teknolojisi. Hatırlayın, Putin işte kızım da oldu, biz yaptırıyoruz falan filan demişti. Şimdi yani hiç sağlıklı bilgi gelmiyor aslında. Bunu dediği tarih Ağustos başıydı. Yani e, Rusların aşısı da açıkladılar ki yüzde doksan iki koruyor.
Diyor, evet.
Ee, Çin aşısı, evet, Çin aşısı daha geri bir teknolojide yapılıyor onlarınki. Böyle bu R N A teknolojisi bir ileri genetik teknoloji aslında. Oldukça ileri bir teknoloji. Ee, onları da bekliyoruz yani nasıl olacak.
Şimdi o zaman biz yine bu sene bu pandemiyle mücadelenin yine dön- başına döndük yani aslında. Türkçesi bu mu hocam?
Hemen hemen. Yani çok dikkatli olmak lazım. Çok karmaşık bir şeye giriyoruz. Ee, geçen de bir rapor hazırladık. Ee, bu ilaçların, aşıların olsa dahi nakli için sekiz bin kadar Boeing e, işte bilmem en ileri uçaklardan gerekiyor. Bir kere oradan oraya taşınması, edilmesi ve bunların da e, eksi seksen derece taşınması vesaire e, ve alıcıya ulaşması. E, paramız olsa versek dahi. Ve bu devrede e, rekabet içinde bir takım firmalar, parasal e, rekabet güç gösteren ülkeler, çok karmaşık bir şeye doğru gidiyoruz. Böyle olunca dediğiniz gibi biz e, basit, temel, yalın önlemlerle e, bir süre daha devam edeceğimizi kabul edelim ve ona göre kendimizi hazırlayalım.
Peki Önder Hocam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Şimdi bu meselenin bir boyutu başka boyutlarıyla devam. Bir numaralı gündem maddemiz pandemi tabii ki. E, ve tabii ki pandemi kısıtlamaları, pandemi yasakları hayatımızı nasıl etkileyecek? Bunu konuşuyoruz. iki üç gündür bunu konuşuyoruz e, normal olarak. Şimdi kimi sektörler bundan daha çok etkileniyor. İşte restoranlar, restorancılar, bunun üzerinde durmuştuk e, daha önce. Hakikaten mesela şimdi paket servise izin verildi ama e, garsonlar ne olacak? İşte kimi restoran sadece paket serviste geçindiremiyor kendisini. Dolayısıyla bu restoranlar kapatıyor. Binlerce insan işsiz kalacak şimdi. Bir de işin bu tarafı var. Evet, işin sağlık boyutu var ama bir de işin işsizlik boyutu var. Ne olacak? Ankara'dan sak organizasyon Alper Kendirli ile konuşacağım şimdi.
Ee, Alper Bey merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Şimdi asıl e, bir darbe yiyen de sizin sektör oldu, değil mi?
Evet, uzun uzun bir süredir.
Aynen. Nasıl geçirdiniz bu pandemi dönemini, biraz anlatır mısınız?
Tabii şimdi Mart ayındaki o ilk kısıtlamadan sonra uzun süre hepimizde olduğu gibi e, bir kapanış yaşadık. E, ama yani devletin az da olsa biraz destekleriyle, en azından bu kısa çalışma ödenekleriyle e, sektör biraz ayakta durmaya çalıştı ama çok yıkılan oldu.
Hı.
E, kayıt dışı iş yapanlar, kayıt dışı işçi çalıştıranlar, bunlar hiçbir şekilde devlet desteği alamadı. E, birçok firmanın kapandığını duyduk.
Hı.
E, daha bu e, pandeminin başında e, bu kapanma haberleri çıkarken birçok insan da çalışanını işten çıkarttı. İşsizlik oranı çok fazla bizim sektörde ki bizim sektör biliyorsunuz çok geniş, sadece düğün davet sektörü değil. Yani insanlar evlenirken halıcısı, mobilyacısı, kuyumcusu, e, düğün salonu, oteller, garsonlar, aşçılar, o kadar büyük bir yelpaze ki. E, hatta bir takım rakamlardan bahsetmişlerdi. Yani çok büyük rakamlar ve çok büyük e, sayıları etkiledi. E, sonraki dönemde Haziran'daki açılımdan sonra e, kurallar çerçevesi içerisinde organizasyonlarımıza küçük küçük de olsa başlamıştık. E, ama tak diye biliyorsunuz yaklaşık kırk gün sonra, yani aç, ikinci açılımdan sonra kırk gün sonra bunları da tümüyle kapattılar. Çok büyük sıkıntı var. Yani müzisyeninden sesçisine, tonmeisterine kadar çok korkunç bir zaman geçiriyoruz. Ee, yani Allah korusun, Allah gecinden versin, intihar haberleri aldık. Yani çok acı şeyler yaşanıyor şu anda. Ama ne olacak bilmiyoruz açıkçası.
Şimdi tabii kimileri de diyor ki e kardeşim ne yapsın insanlar, hasta mı olsun siz düğün yapacaksınız diye diyenler de var.
Tabii. Aynen. Şimdi şöyle bir şey var. Geçirdiğimiz ilk ikinci o, e, açılımda şöyle bir detay atlatıldı.
Hı hı.
E, şimdi biliyorsunuz oteller açılırken e, turizm sektörü, yani turizm sezonu başlarken oteller açılmadan önce e, devletin e, görevlendirdiği yetkili kişiler otellere gittiler ve bir kontrol yaptılar. Dediler ki pandemi e, şartlarında e, sağlık, işte temizlik açısından uyuyor veya uymuyor. Ve dolayısıyla bu şeyi belgeyi alanlar oteller açılabildi. Alamayanlar açılamadı. Yani o devletin belirlediği şartlara uygunluk gösterenler açılabildi. Bizim sektör olarak baktığımız zaman da biz kendi sektörümüzde devletimizden istediğimiz şuydu. Sen git tek tek mekanlara, firmalara uygunluk olup olmayacağına bak ve buna müsaade et. Ama bu yapılmadan başlanıldığı için dolayısıyla beş yıldızlı bir otelde ya da üç yıldızlı bir otelde ya da iyi bir düğün salonunda yapılan e, organizasyonla sokaktaki düğünleri bir tuttular. Yani kontrol edemedikleri yerdeki sıkıntıdan dolayı E, ne derler? Kurunun yanında yaşlı yandı.
E peki kontrollü düğün mü- mümkün mü? Yani şimdi insanlar bir saatten sonra bir şey içki içiyorlar, e, halay çekmek istiyorlar.
Mümkün.
Siz ne yapacak? Polis gibi e, organizat sizin fir- firmanın çalışanları durun halay çekmeyin, yakınlaşmayın mı diyor. Nasıl oluyor?
Şimdi şöyle açıkçası hiç davete, düğüne mutlaka katılmışsınızdır. Ee, iki yüz elli kişilik bir, iki yüz elli kişinin katıldığı bir düğün düşünün. Ee, o düğünde kırk metrekalık, kırk metrekarelik bir dans pistine kaç kişi sığar? kırk kişi sığar.
Bilmiyorum kaç? kırk.
kırk kişi sığar, elli kişi sığar. Geri kalan iki yüz kişi ne yapar? Oturduğu yerden zaten düğünü takip eder ve eğlenir, müzik dinler. Dolayısıyla çok fazla değişen bir şey yoktu. Dediler ki müziğinizi yapın, yemeğinizi yiyin, ee, sahnedeki bu dans olayını da azaltın. Biz bu şartlarda inanın çok organizasyon yaptık yaklaşık kırk beş günde. Bir yaklaşık otuz kırk tane etkinlik yaptık ve takibimizde hiçbir sıkıntı olmadı. Bizim esas sıkıntımız kontrolsüz sokak düğünleriydi. Ee, bir de örnek veriyorum, bu işe bir sürü yatırım yapan insan oldu. Yani havalandırma sistemini değiştiren oldu, klima sistemini değiştiren oldu, çatal bıçak altyapıdaki e, mutfak arkasındaki, yani inanılmaz yatırımlar yaptı. Yani kurallara uyup bunun böyle devam edeceğini yapıp saygısıyla, işine saygısıyla para harcayanlar oldu. Ama kurunun yanında yaş dayandı ve anda kapandı. Bir bu kapandıktan sonra da biliyorsunuz yeni kural bir saatlik nikahlar, eski usulde sadece su ikramıyla yapılan nikahlar vardı.
Hı hı.
Ama olay biraz nasıl anlatayım, çifte standartlık oldu. Örnek veriyorum, A yerinde sadece nikah müsaade ettiler. Müsaade ettiler bir saat ve burası gerçekten örnek veriyorum temiz ve kurallara uyan bir yer. E, ama işin içinde o A yerinin ruhsatında restoran şeyi yok. E, ne denir? E, belgesi yok. Sadece düğün yapılabilir diyor. İnsanlar ne yaptı biliyor musunuz? Gelin damat orada nikah yaptı iki yüz kişi. Sonra saat beş ile altı arasında onu yaptı. altı buçukta oradan çıktılar. B mekanda, yanındaki mekana gidip gelin gelinliğini çıkarttı ve insanlar eğlendiler. Yani dengelenemedi, güzel yönetilemedi bu sistem. Ben zaten en baştan beri ben kapatılmaktan bir sıkıntımız yok. Bizim sektörümüz kapatılıyorsa bu sektörde e, mağdur olan esnafa, işverene ve çalışana devletin desteğinin olması lazım. Yani sadece düğün sektörü değil biliyorsunuz. Restoranı, sesçisi, onlarca binlerce insan şu anda işsiz. E, sabahtan beri ne mesajlar alıyor? Ne olsa yani çok iyi bir ses mühendisi.
Nasıl mesajlar alıyorsunuz mesela?
Yani bugünkü yazışmam çok iyi bir ses mühendisi. E, bir müzik prodüktörü, e, şey prodüktör yardımcısı, genç bir arkadaşımız, otuzlu yaşlarda ve bilinen de bir arkadaşımız. Bugün mesaj atıp Alper abi senin elin kolun uzundur, çevren geniştir, ne iş olsa yaparım, taksiye bile çıkarım abi, ben evime ekmek götürmem lazım. Bir ses mühendisi. Ya da e, Davetiyeci. Adam davetiyeli, ulusta bir davetiyeci. Bu adam hiçbir şey yapamıyor şu anda. E, otellerde çalışan insanlar. Bakın kısa çalışma ödeneğinden bahsedildi. Evet, kısa çalışma ödeneğini devlet e, kurallara uyan ve buna başvurmuş olan insanlara verdiler. üç bin lira maaşla geçinen bir insana işte atıyorum yarısı kadar destek oldu. Örnek veriyorum. E, gerisini o işletme e, gerini, o geri kalan geri, e, ödemesini çalışanla tamamlamadı. Tamamlamamasına rağmen bir de o insanı çalıştırdı. Yani çok garip şeyler var. Ee, insanlar şeyde isyanda, inanın isyandalar. Bilmiyorum ne olacak. Yani sektör sadece büyük.
Siz, siz mesela hiç, siz e, çalışan işten çıkardınız mı bu süreçte pandeminin başından beri?
Hayır, hayır. Tam tersi, ben kendi beni tanıyan iyi bilir. Ben e, öz varlıklarımdan vazgeçip elimdeki bir e, kendime ait bir varlığımdan vazgeçip onu satıp e, o dönemi çalışan. Çünkü bizim o, o, o insanlar olmadan ben yaşayamam. Onlar benim elim kolum. Ben derken bizim e, sak organizasyon yaşamaz. Bacağım, kolum, elim. Onlar benim uzuvlarım. E, ben onlara bakmazsam e, ben yarın düzeldiğimiz zaman e, ayakta duramam. Dolayısıyla ben
Ama tabii siz sonuçta büyük bir firmasınız ve hani siz bunu yapabiliyorsunuz ama pek çok küçük firma o zaman. Yani herhalde battı gitti.
yani tabii ki şimdi zaten dediğim gibi kayıt dışı çalışan çok insan olduğu için bu insanların hiçbiri devletten destek alamıyor. Yani çiçekçisi var, sesçisi var, ışıkçısı var, garsonu var, valesi var. İnanın tuvalete giderken size kapıda kolonya ikram eden çocuk bile aç şu anda. Kötü, çok kötü. Yani devletten destek istiyorlar. Biz de devletten destek istiyoruz. Bakın şu, şu garip bir şey var, siz de takip ediyorsunuzdur. Dediler ki Mart ayında size e, işte KOBİ desteği olacak.
Hı.
İşte şu bankadan bu kadar, işte ticaret odalarından bu kadar destekli bankalarla anlaştılar ve krediler verdiler. Ve bunların ödemeleri Aralık ayında başlayacaktı. Yani önümüzdeki ay başlayacak. E şimdi başlayacak, yine kapandı. Nasıl ödenecek bunlar? Bu kadar büyük bir kaos.
Belki o konuda bir öteleme, öteleme talebi olması lazım o zaman, değil mi?
Yani inşallah sesimizi duyarlar.
Ya.
Ben hani sosyal ortamda, yani e, sosyal medyada da paylaşıyorum. E, birçok dernekte de böyle üyeliğimiz, işbirliği olduğumuz yer, etkinlikler var bir sürü bir sürü ama e, devlete de hak veriyorum. Devlet de bu işin içinden çıkamıyor. Ama haksız olan şey şu. E, bu sabah İstanbul'daki metrobüsü gördünüz mü fotoğrafını?
Evet.
Yani siz bunu engelleyemedikten sonra restoranı kapatarak ya da atıyorum tamam eğlenceyi restor yani bizim, bizim insanımız da hatalı. Dört kişinin oturması gereken yerde iki kişi oturuyor. Bunu müsaade eden işletmeci de hatalı. Ama e, devlet olarak bu işin en başta e, kurallarını belirlerken yani bir şey kural koyarsınız ve takip etmeniz lazım. E, hiçbir maça hakemsiz çıkılır mı? Kurallar bellidir ama hakem vardır. Yani taçla taç, a taç oldu demezler. Bir hakem söyler ama kurallar bellidir. Siz kuralları koyduktan sonra kontrolünü iyi yapmazsanız e, yapmadığınız yerden dolayı Kurala uyan insanları da yakmış olursunuz. Bizim sıkıntımız bu. Ama hani düzelecek mi? Düzeleceğine inanıyoruz ama bu, bu zaman içerisinde kim ne kadar ayakta kalabilecek? Allah bilir. Allah bilir yani.
Evet, çünkü sonunu da görmek mümkün değil. Yani aşı deniyor ama aşı da iki bin yirmi bir sonları falan anca. O da herkese yapılabilecek mi?
Yani şimdi
Hani o da ayrı bir mesele falan. O nasıl olacak?
Şimdi bakın bizim eğlence sektörü diye geçiyor bu e, sektörün adı. Hani düğün, dernek, yaş günü.
Hı.
Şimdi siz kendinizden de düşünün. Siz mutlu olacaksınız ki örnek veriyorum çocuğunuza yaş günü yapacaksınız ve bir balon alacaksınız. Bir balon, bir tane balon. İnsanların mutlu olması lazım, huzurlu olması lazım, keyifli olması lazım, ekonomilerin iyi olması lazım ki bizim sektörümüz ayakta kalsın. İnsanlar mutlu olduğu zaman bizim e, sektörümüz hizmet verebiliyor. Yemeği de, içmesi de, düğünü de, derneği de neyse işte gene, genelde de. Şimdi bakın e, deprem olur, müzik durur. Deprem olur, organizasyonlar durur. Örnek veriyorum, e, ülkede terörle ilgili bir şey olur. E, evet, hizmet sektörü bir yanda durur. Biz bunlara zaten yıllardır alışığız. Ama bunlarda şu vardı. Derdik ki evet hepimiz saygı duyuyoruz. E, Vefatlarımız oluyor, şehitlerimiz oluyor. Kapanıyoruz, bekliyoruz. Ama biliyoruz ki iki üç ay sonra bu tekrar normale dönecektir ya da normale dönmese bile tekrar başlayacaktır. Ama o biz o öngörülerle iki üç ay idare edebiliyorduk. Ama şu anda öyle bir şey yok ki. Yani e, örnek veriyorum, kendimden örnek vereyim. Ben sak organizasyonu kapatıyorum ve maaşlı bir yerde çalışmaya başlayacağım. Ben böyle bir yola e, başvursam kendi ailemi ayakta tutmak için e, iki ay sonra bu sektör açıldığı zaman benim şu anda iki bin yirmi bire söz verdiğim işini yapacağım diye söz verdiğim insanlara kim hizmet edecek? Yani o kadar bu ortada kaldık ki kimseyi de suçlayamıyorum.
Evet.
Ortada suçlu yok. Yani
Ee, teşekkür ederim Alper Bey. Umarım sesinizi duyurmuş oluruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz biz de. Yani sizin ilgilenmeniz bizim için. Bunları insanların duyması önemli.
İşimiz bu. <laughs> İşimiz bu.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu iş böyle aslında, kime dokunsanız bin ah işitiyorsunuz. Kısıtlamalar olmazsa bu sefer sağlıkçılar, ya biz öldük bittik, hastane kapasiteleri doldu artık, daha günde kaç saat çalışacağız, kaç saat fazla mesai yapacağız, kapatın diyorlar. Ama bu sefer kapatmak çözüm mü? O da kocaman bir soru işareti. İşte mesela e, sak organizasyon Alper Kendirli anlattı sıkıntılarını. E, hakikaten bu işlerde e, orta yolu bulmak e, bir yandan çok zor.